Dinin bize anlattığı namaz değil ki. O Çin akrobasisine dönüştürülmüş. Öyle bir namazı insanlık kılamaz. Öyle bir namaz yok.
Hocam bizim anneanne, anneannem yani.
Öyle bir namaz yok. iki yüz sayfada namaz anlatıyor adam. Böyle bir namaz yok ya. Hazreti Peygamber'in dört cümlede anlattığı namaz iki yüz sayfaya nereden çıktı? Kıldığı iki rekat cuma on altı rekata nereden çık çıktıysa oradan çıktı işte. Öyle namaz olmaz. Namazı Kur'an, bütün peygamberlerin hayatında temel ibadet olarak salat vardır. Ona ilaveten abdestine varıncaya kadar ayrıntılarını veriyor Kur'an-ı Kerim. Kur'an'a göre kılın namazı, bakın bakayım.
Onu diyordum, anneanne bizim beş vakit namaz kılardı fakat eğilemediği için mesela masanın başında oturup kılardı.
Gayet tabii o onu ilmihal kitapları da yazıyor. Yani o kadarını artık saklayamıyorlar. Hazreti Peygamber'in en rahat zamanlarında bile namazları cem ettiğini bütün kaynaklar, o göklere çıkardıkları Buhari başta olmak üzere hem de İbn Abbas gibi bir müfessir sahabiden naklen bize veriyor. Ve bunu saklıyorlar ve bunu ben açıkladım diye o Buhari'yi tercüme ettirip yayınları arasından çıkarıp halka okutan Diyanet buna karşı çıkıyor. Ya böyle akıllara şenlik, böyle bir şey olabilir mi? Orada var. İbn Abbas'a diyorlar ki, ey İbn Abbas, Hazreti Peygamber Medine'de hiçbir zorluk, sıkıntı yokken, kullandıkları tabirleri veriyorum özgün şekliyle bakın. Ben gazete malumatıyla konuşan, tövbe ya Rabbi bir sokak adamı değilim. Ben işimi dünya ölçeğinde çok iyi bilen bir adamım. Bu vukufla konuşuyorum. Diyor ki, bila matar ve la sefer. Yağmur, çamur, kar yokken, yolculuk yokken yine namazları üç vakitte cem ederdi. Niye? Şimdi İbn Abbas cevap veriyor. Öyle yaptı ki ileride ümmeti için ruhsat, kolaylık, rahatlık örneği olsun. Siz bunu yapan peygamberin bu icraatını ve sünnetini tersine döndürdünüz. O iki rekat cumayı on altıya çıkardınız. Caminin içine farzlar dışında namaz sokmayın diyor ya. Tevhid peygamberinin açık talimatı ve uygulamasıdır. Şimdi gidin camilerde bakın bakayım farz namazları nasıl kılınıyor. Sonra da diyorlar ki camiye gitmiyor adam. İyi ki gitmiyor.
Bunları bilerek, bu niyetle camiye gitmeyenler, o gitmediklerinin karşılığında orada kılınan namazların kırk katı sevap alırlar. Allah buna şahittir. Çünkü önemli olan tevhide sadakattır. Sen iki rekat yatmışsın, kalkmışsın veya yapmamışsın bunu. O zurnanın son deliği. İman dediğimiz esas o esrarlı mananın korunması. Tevhide sadakattır. İmanın manası budur. Senin mabedinde tevhide sadakat kalmış mı kardeşim? Sen Emevi'ye taptırıyorsun milleti orada. İslam'ın mabedi tevhide sadakatın tecelli ettiği yerdir. Tevhid demokrasisinin tecelli ettiği yerdir. Sen Emevi zorbalarının dayatmalarını orada din yapmışsın. Hutbenin yeri değişmiş. Bütün dünyaya sesleniyorum burada. Müslümanlara. Gelin tevhidin mabedinde Hazreti Peygamber'in okuduğu şekilde hutbe okuyalım. Diyanet'ten de istirham ediyorum oradaki arkadaşlarım. Öğrencilerim var, hocalarım var, arkadaşlarım var. Dolu. Hepsinden rica ediyorum. Vicdan ve imanlarının sesini dinlesinler. Kaynaklar ortada, hepsi bunu biliyorlar. Gelsinler Hazreti Peygamber hutbeleri nasıl okuyor idiyse öyle okuyalım. Bunu yapmadığınız takdirde Kur'an'a ve Allah'a sadakati olanların o camilerde namaz kılmama hakları vardır. Daha çok sevap alırlar. Milleti tehdit ediyorlar. Seni ben orada görmesem sonra cenazene de gelmem sen. Gelme ulan sen cenazeme. Sana kim diyor gel benim cenazeme diye? Sen kimsin? Ne işin var senin benim cenazemde? Tabii ki gelme. Senin şirk şaibesiyle bulaşmış camiinden de kalkmasın benim cenazem. Allah'ın emri mi? Gelsin evimin önünden alsın götürsünler beni. Necip Fazıl'ın dediği gibi. Son gün olmasın dostum. Çelengim, top arabam. Alıp götürsün beni tek dört inanmış adam. Bitti. Tevhidin anıt düşünürlerinin içinde onlarcası vardır, cenazesi ortada kalmıştır. Emevi dinciliği kıldırmamıştır cenazeleri. Haris-i Muhasibi gibi bir anıt sufi mütefekkirin cenazesinde dört kişi zor buldular. Şeyini tutup tabutunu şeye götürsünler. Dahası var. Birçoğu cenazelerini gece gizli karanlıkta kaldırmışlardır. Cenazelerine saldırı olmasın, cenazelerini taşlamasınlar diye. Bunlar yaşanmıştır. Şimdi milleti böyle tehdit ederek sizin vicdanınız, imanınız yok mu ya, sizin Allah'ınız yok mu? Bu tehditlerle din olur mu?
Kendinize gelin. Siz Kur'an ortada dururken, peygamberin icraatı ortada dururken bunlara taban tabana zıt bir din oluşturacak, bunu orada dayatacaksınız ve buna karşı çıkan insanları da böyle tehdit edeceksiniz. Böyle bir alçaklık tarih kaydetmiş mi?
Hocam diğer soruya geçiyorum artık.
Evet.
Ankara'dan Tuana Seçkin sormuş. Oruca başlamanın yaşı var mı? Bunu nasıl anlayabiliriz?
Blue. Blue.
<laughs> Tam yutmadan komik. Blue çağında yani.
Blue çağı. Yaş demiyorum çünkü blue çağı tabii bir hadisedir.
Yani kadınlar regle olduklarında.
Güzelliği de orada. Kız çocuklarında farklı bir yaşta olur, erkekte farklı. İklimlere göre değişir. Beslenmeye göre değişir. Blue. Herkes bunu bilir.
Tamam. Diğer soruya geçelim. Nevşehir'den Aydın Kurt